Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kendi tasarladığım bir script'i sunacağım. Ee, bu script'i yapma amacım e, kimsenin sorun yaşamaması ve daha kolay bir şekilde hem TeamSpeak üç kurması hem de müzik botu kurabilmesi. Hemen başlayalım. Kapatayım. Kapatayım açık. U S B'm açık. Ee, bilgilerim de burada. Bunu sileyim. Evet dedik. Root şifremiz. Tekrar şifre, yeni şifremiz. Evet. U S B'den de giriş yapalım. Evet dedik. Evet. Artık buna ihtiyacımız yok. Şu iki tane scriptimiz var. İkisini attık buraya. Yetkilerini verelim. Evet. Şimdi başlıyoruz. Yetkileri verdikten sonra tek yapmanız gereken script'i çalıştırmak. Ee, ilk önce T S'mizi kuralım. Kaç bit olduğunu soruyor. Ee, otuz iki bit ise otuz iki bit, altmış dört bit ise altmış dört bit tıklıyoruz. Ve kuruluma başlıyor. W S C P veya FileZilla'dan root server içerisine girip T S server ini dosyasının içindeki bölümlerine T S I P adresinizi yazıp devam tıklayın diyor. Şimdi yeniledik burayı. Klasörümüz geldi. İçerisine girdik. T S server'in dosyamız burada. Sağ tık düzenledik. Ee, buradan T S I P'mizi yazacağız. Nasıl yazacağız? Şu şekilde. Buradan kopyalayacağız.
Şurada var. İki, iki yere yapıştıracaksınız. Kaydettik. Aktarıldı. Devam yazabiliriz. Diyor ki root içerisine girip host dosyasını E T C içerisine atıp değişikliği onaylayın. Geldik, yeniledik. Root dediğimiz ana klasör, yani burası. Default klasör. Host'u ilk önce bilgisayarımıza atıyoruz. Masa üstüne geldi. Daha sonra iki noktaya tıklayıp gelen klasörlerden E T C'ye giriyoruz. Birazcık aşağı inip klasörleri geçtikten sonra host dosyasını buraya sürüklüyoruz. Sizin ekranınıza evet hayır gibi bir ekran gelirse bu değişikliği onaylama ekranıdır. Onaylayın. Yani evet verin. Değişikliği sağladık. Devam dedik. T S serverımız açıldı. I P'miz neydi?
Connected.
Evet, T S'mize giriş yaptık. Ben kodumuzu alalım. Tamam. Şimdi sıra müzik botunu kurmada. Clear dedik. Tekrar lodscript sh yazalım. Müzik botu kur. Müzik botu altmış dört bit sunucular içindir. otuz iki bit sunucularla çalışmayabilir. Oluşabilecek sorunlardan sorumlu olmadığımı belirtmek isterim. Aynen öyle. otuz iki bitlerde çalışmıyor. Yani en azından ben denedim. Denemedim. Ee, altmış dört bitte denedim. Gayet, gayet sağlıklı bir şekilde çalıştı. otuz iki bitte deneyip çalıştıran arkadaşlar varsa yorumla yazarsa sevinirim. Biz de ona göre, e, script üzerinde düzenlemeyi yaparız. bire bastım ve devam dedim. Gelen, e, bütün evet hayır yani yes no sorularına yes diyoruz. Şimdi bot kurulumu başlıyor. Bu bölümde arkadaşlar Q'ya bastım, enterladım ve tekrar Q'ya bastım. Daha sonra yes dedim ve tekrar yes diyorum.
User entered your channel. User disconnected from your user entered your channel.
Channel. Evet, botlarımız gelip gitmeye başlıyor.
User disconnected User from your entered your channel. User disconnected from your channel.
Toplam beş tane gidip gelecek.
User entered your channel. User disconnected from your channel. User entered your channel. User disconnected from your channel.
Evet. Bot kurulumu tamamlandı. Kullanıcı şifreniz burada. Bot paneline ulaşmak için TeamSpeak üç I P'nizin sonuna bu portları koyuyorsunuz. Her port üzerinden iki bot, toplam on tane bot bulunmaktadır. Server'ınıza reboot atarsanız veya bir şekilde server'ınız çökerse load S H X ile start ver, panel şifresini öğren, iletişim gibi bölümleri kullanabilirsiniz. İletişim. Şu an start ver'e basmayacağım. Çünkü zaten botum startlı. Bakalım çalışıyor mu? Evet. Panellerimizi bu şekilde. Admin. Şifremiz lastofdead. Evet, bütün panellerimize giriş yaptık. Şimdi botlarımız çalışıyor mu kontrol edelim.
User entered your channel.
Bir tanesi geldi.
User entered your channel.
İkincisi de geldi.
User entered your channel.
Üçüncü geldi.
User entered your channel. User entered your channel.
Evet. Görüldüğü üzere beş tane bot. Yani her porttan iki bot çıkartabilir, çıkartabiliyorsunuz. Toplam on tane bot sokabilirsiniz. on tanesinde de aynı anda müzik çalabilirsiniz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinize yarar. Kendinize iyi bakın.